Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte komut bloğuyla sınırsız elmas al, al, alacağız. Bildirimleri, abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizi seviyorum. Şimdi göstereceğim. Açayım, geliyorum. Bye bye. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Hadi şimdi yaratıcılık yapın. Arkadaşlar yaratıcılık yapmanız önemli arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi like ve abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaratıcılık yapın ve başlayın. Açılsın, geliyorum arkadaşlar. Du, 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 du. Arkadaşlar şimdi komut bloğu almayı göstereceğim ve elmas almayı göstereceğim. Ee, şimdi ben, ben biraz şöyle düz yerlere geleyim. Şuraya geleyim ben. Ee, şimdi gelin buraya. Yazın ki buraya. Böyle şöyle işaret koyun. Give e yazıyorsunuz. Give yani. Kız, normal anlamı give yazıyorsunuz. Ondan sonra ayrı yapıyorsunuz. Bilmem ne az koyuyorsunuz. Ondan sonra command yani komut bloğu demek. Ondan sonra gördüğünüz gibi şuradan baka baka yazın. Ee, tabii en üstündeki olan. Ben sizin için yazayım arkadaşlar. Hadi ben yazıyorum. B L O C K yazıyorsunuz ve ve komut bloğunuz çerçeve alın arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de şalter, bir tane de elmas bloğu alın. Şöyle koyun. Bunu sakın hayatta kalmada ve deneme sürümünde denemeyin. Olmuyor arkadaşlar. Ee, deneme sürümünde zaten olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar o gelen sesleri siz boş verin. O benim abimden geliyor. Arkadaşlar şimdi yazayım. O oraya gelen zaten elmasla koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve yine aynısını yazacaksınız arkadaşlar. Ama öyle hemen durdurarak command yazmıyorsunuz. D A M D yazıyorsunuz. Ondan sonra Böyle bir yere tıklıyorsunuz. Çıkıyorsunuz ve sınırsız elmasımız böyle artacak ve böyle elmas
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars yanlış videoda Brawl Stars'a girdim.
elmasınızdan böyle arkadaşlar şimdi diyelim bunu saklamak istiyorsunuz. Üstüne toprak koyun.
Siz o dövmelere bakmayın, biz e, o Minecraft çekiyor, ben Brawl Stars çekiyorum.
Buraya buraya koyun. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra ge- gelecekse ve hiç anlamayacaklar.
Bugün heyecanlı video. Bugün ilk videomu çekiyorum. Eskiden de
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz bu kadar. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ve bay bay. Ama durun arkadaşlar. Şunun üzerine mavi mavi elmas koyun arkadaşlar. Neden söyleyeyim mi? Böyle işte. Öylesini koyayım böyle üstlerine. Çünkü elmas mavi olduğu için. O diğer sesler geliyor ya arkadaşlar. O abimden geliyor. Siz boş verin ya.
Evet, o P U B G oynuyor abisi.
Benim abim P U B G oynuyor, P U B G. Sizin de P U B G ve Brawl Stars hesabınız varsa lütfen bana like ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi